Büyümek sancılıdır, değişim sancılıdır. Ama hiçbir şeye ait olmadığın bir yerde sıkışıp kalmaktan daha sancılı değildir. Yavaşça büyüyor olmaktan korkma. Yalnızca olduğun yerde takılıp kalmaktan kork. Acı çekmenin sırrı ona katlanmaktır. Bu sözler içi boş bir klişe değil, İnsan acısının derinliklerine inmiş bir edebiyat ustası olan Dostoyevski'nin derin bilgeliğini yansıtıyor. Bu bilgelik bize dünyadaki en zor duyguyu hatırlatıyor, ait olmamanın kemirici sızısını. Çünkü Dostoyevski'ye dünyanın en zor duygusunun ne olduğunu sorabilecek olsaydınız, muhtemelen size şöyle cevap verirdi. Dünyanın en zor hissi, kendine ait hissetmediğin bir yerde bulunma zorunluluğudur. Kendinizi yabancı hissettiğiniz bir hayata hapsolmuş olarak hayal edin. Bitmeyen bir iş, sevgisiz bir ilişki, ruhunuzu tüketen insanlarla zoraki etkileşimler ve her gün orada olmak zorunda olduğunuzun yorgun bilgisi. Bu kopukluk mutluluğumuzu paramparça edebilir, bizi umutsuz ve yalnız bırakabilir. İstemediğiniz bir işte çalışıyorsunuz çünkü orada bulunmak zorundasınız. Belki hiç istemediğiniz biriyle evlendirildiniz ve her gün orada bulunmak zorundasınız. Etrafınızda hiç hoşlanmadığınız insanlar var, ancak onlarla aynı ortamda bulunmak zorundasınız. Bu akşam hiç sevmediğiniz birini ziyarete gideceksiniz, orada bulunmak zorundasınız. Hep bir şeyleri yapmak, hep bir yerlerde olmak zorundayız. Her defasında tükeniyor ve kendi düşüncelerimizin ruhumuza pirana gibi saldırmasına izin veriyoruz. Bu yabancılaşma, dışarıdan bakma hissi yıkıcı olabilir. Özgüvenimizi yiyip bitirebilir, değerimizden şüphe etmemize neden olabilir ve bizi bir üzüntü ve izolasyon sarmalına sürükleyebilir. Peki ama neden böyle hissediyoruz? Ait olmadığımızı hissetmemize ne sebep oluyor ve bu duyguyu nasıl değiştirebiliriz? Uyumsuz gibi hissetmek, varlığımızın özünde bir sızıdır. Biz insanlar doğamız gereği sosyal yaratıklarız. Aidiyet duygusu D N A'mıza kodlanmıştır. Anlaşılmayı, değer görmeyi ve kendimizden daha büyük bir şeyin parçası olmayı arzularız. Bu ihtiyaçlar karşılanmadığında aşındırıcı bir üzüntü içimize sızmaya başlar. Kendimizi farklı, senkronize olmayan, yanlış dünyaya düşmüş bir uzaylı gibi hissederiz. Bu sadece popülerlik veya tonlarca arkadaşa sahip olmakla ilgili değildir, aynı dalga boyunda olma hissiyle ilgilidir. Bu, benzersiz özünüzün etrafınızdakilere yansıdığını görmek ve dünyadaki yerinizi bilmenin rahatlığını ve güvenliğini bulmakla ilgilidir. Pek çok şey bu kafa karıştırıcı aidiyetsizlik hissini besleyebilir. Örneğin, kontrolümüz dışındaki koşullar, işyerleri, aileler, arkadaşlıklar, sonunda geldiğimiz yerler bazen gerçek doğamızla uyumsuz hissettirebilir. Kendini yargılama. Belki de yeterince iyi, yeterince ilginç ya da gerçek bir bağlantıya layık olmadığımıza kendimizi ikna ederek içsel eleştirilerden rahatsız oluyoruz.
Uyum sağlama mücadelesi. Bazen onay kazanmak veya ait olmak için kim olduğumuzu değiştiririz ve bu da otantik benliğimizden acı verici bir kopuşa neden olur. Bu kopuş duygusunun neden var olduğunu anlamak, onu ele almak için güçlü bir ilk adımdır. Şimdi Stoacıların gözünden daha derin bir yolculuğa çıkalım. Stoacılık eski bir Yunan felsefesi olup, hayatın iniş ve çıkışlarını dayanıklılık ve iç huzurla aşmaya yönelik bir araç setidir. Epictetus, Marcus Aurelius ve Seneca gibi Stoacılar, acılarımızın çoğunun dış olaylardan değil, onları algılama ve onlara tepki verme şeklimizden kaynaklandığını savunmuşlardır. Stoacılığın merceği sayesinde duygularımızı yönetmeyi, kontrol edemediğimiz şeyleri bırakmayı ve dünyanın kaosunun ortasında bile sarsılmaz bir benlik duygusu geliştirmeyi öğrenebiliriz. Ancak başlamadan önce, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak için de zil simgesine tıklamayı unutmayın. Şimdi Stoacıların derslerine geçebiliriz. Ders bir. Kontrol ikilemi. Kendisi de eski bir köle olan Epictetus, insanların acı çekmesinin başlıca nedenlerinden birinin kontrolümüz dışındaki şeylere sıkıca bağlanmak olduğuna inanıyordu. Bize şunu sormayı öğretti: bu durumu değiştirebilir miyim, onu etkileyebilir miyim? Cevap hayırsa bunu kabullenmemizi ve bırakmamızı tavsiye eder. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz: ama bu pes etmek anlamına gelmiyor mu? Hayır. Burada mesele vazgeçmek değil, enerjimizi kanalize etmektir. Zehirli bir iş yerinde sıkışıp kaldıysanız, iş arkadaşlarınızı veya işin kendisini değiştiremeyebileceğinizi kabul edin. Ancak sizin kontrolünüzde olan şey nedir? Zihniyetiniz, algınız. Umutsuzluğa teslim olmak yerine içsel gücü seçebilirsiniz. Kızgınlık tarafından canlı canlı yenmek yerine daha yumuşak bir çıkış için becerilerinizi geliştirmeye odaklanabilirsiniz. Stoacılar bize enerjimizi akıllıca harcamamız gerektiğini hatırlatır. Değiştiremeyeceğimiz dış etkenlerle mücadele etmek gücümüzü tüketir. Bu da kendimizi daha da kapana kısılmış ve umutsuz hissetmemize yol açar. Ders iki. Beklentileri yeniden çerçevelemek. Hayat çoğu zaman kendimiz için hayal ettiğimiz senaryodan sapar. Marcus Aurelius'u düşünün, Roma İmparatoru, ancak günlükleri tatminsizliğin üstesinden nasıl gelineceği ve erdemli bir şekilde nasıl yaşanacağı üzerine derin meditasyonlar ortaya koyuyor. Stoacılar mutluluğun dış koşullara değil, kendimizi akıl ve doğa ile uyumlu hale getirmeye bağlı olduğunu biliyorlardı. Bu, yabancılaşmış hissetmek için nasıl geçerli? Bazen sorunsuz bir şekilde ait olma beklentimiz bizi hayal kırıklığına uğratır.
Belki de mükemmel arkadaşlıklar, ilişkiler ya da kendimizi anında evimizde hissedeceğimiz yerler hayal ederiz. Gerçek şu ki, hiçbir bağlantı veya ortam kusursuz değildir. Stoacılar bize beklentilerimizi alaycı bir şekilde değil, yaşamın karmaşıklıklarına yer açmak için ayarlamayı öğretir. Bu aynı zamanda bizi idealize etmenin ve gerçek deneyimlerimizi sürekli olarak hayal edilen daha iyi olanlarla karşılaştırmanın ağırlığından kurtarır. Ders üç. İçsel aidiyet geliştirmek. Kulağa garip gelebilir ama Stoacılar dışarıya ait olmamanın panzehirinin içimize ait olmak olduğuna inanırlardı. Kendimizi değerlerimizden, öz bilgimizden ve mantıklı seçimlerimizden oluşan bir iç pusulaya bağladığımızda dış koşullar bizi temelden sarsma gücünü kaybeder. Bu bağlantılar ve topluluklar kurmayacağımız anlamına gelmez. Bunlar hayati önem taşır. Ancak temel refahımızın bunlar tarafından rehin alınmadığı anlamına gelir. Bunu nasıl başarabiliriz? Kendi kendimizi incelemek, duygularımız hakkında kendimize karşı dürüst olmak, zor duyguları açığa çıkarmak için günlük tutmak, bunlar bu içsel aidiyeti inşa etmek için güçlü bir temel oluşturur. Ders dört. Rahatsızlıkla arkadaş olun. Menüdeki o garip içeceği düşünün, şimdiye kadar tattığınız en lezzetli şey olabilir. O utangaç iş arkadaşınız mı? Sizin beklenmedik bir tutkunuzu paylaşıyor olabilirler. Her seferinde biraz risk aldığınızda gariplik ihtimali olsa bile kendinize düşündüğünüzden daha dayanıklı olduğunuzu kanıtlarsınız. Bu korkutucu, yeni etkileşimlerden her kurtulduğunuzda bunu yapamazsın diye bağıran iç ses sesini kaybetmeye başlar. Mesele sadece rahatsızlıktan kurtulmak değil, bilinmeyenin üstesinden gelebileceğinizi size yavaş yavaş kanıtlayan küçük zaferlerin tadını çıkarmaktır. Rahatsızlığı merak olarak yeniden çerçeveleyelim. Bilmediğiniz o lezzete, hikayelerini henüz duymadığınız o sınıf arkadaşınıza dair merak. Kendimize sık sık şunu söyleriz. Ya kötüyse ya reddedilirsem. Senaryoyu tersine çevirin. Ama ya şaşırtıcıysa? Ya bu hiç beklemediğim bir bağlantıya yol açarsa? Merak bizi olasılıklar dünyasına açar, korku ise kapıyı kapatır. Ve bu açıklıkla birlikte sadece yeni deneyimler değil, belki de gözden kaçırmış olabileceğiniz alanlarda beklenmedik aidiyet tohumları da gelir. Ders beş. Gözlemci zihniyeti. Olumsuz duygular zihnimizi ele geçirmenin her zaman bir yolunu bulur. Stoacılar duyguları bastırmakla değil, onlara akıllıca karşılık vermekle ilgileniyorlardı. Zihninizi, ben buraya ait değilim gibi düşüncelerin sürekli içeri daldığı bir oda olarak düşünün. Onlarla savaşırsanız, onlara daha fazla enerji verirsiniz. Ama bunun yerine geri çekilir ve onları gözlemlerseniz, ilginç bir şey olur.
Düşünceniz olmak yerine fark etmek arasındaki ayrımı hisseder. Yani ben bir yabancıyım demek yerine ben bir yabancı olduğum düşüncesini fark ediyorum şeklinde evrilir. Bu duygusal özgürlüğün anahtarıdır. Bu yabancılaşmış hissetmenin ortadan kalkacağı anlamına gelmez. Ancak bu düşüncelerin akıntısına kapılıp çaresizce sürüklenmezsiniz. Düşünceleri izlemenin gerçekte ne anlama geldiğini hayal etmek zordur. Şöyle düşünün. Gürültülü, kaotik bir konserde olduğunuzu hayal edin. Eğer sahneye doğru bastırılmışsanız bu çok bunaltıcıdır. Birkaç adım geri çekilin, daha sakin bir köşe bulun. Müziği hala duyabilirsiniz. Ancak yoğunluk tek tek notaların tadını çıkarmanıza veya bu tür müziğin çekici olup olmadığına karar vermenize yetecek kadar azalır. Şimdi, konser sizin düşünceleriniz, sakin köşe ise gözlemci zihniyetinizdir. Tıpkı geri adım atarken olduğu gibi müziği susturmadınız ama artık onun tarafından tüketilmiyorsunuz. Bir dahaki sefere ben buraya ait değilim dalgası üzerinize çöktüğünde daha da derine inmeye çalışın. Buna eşlik eden fiziksel hisleri fark edin. Kalbiniz çarpıyor mu? Çeneniz mi sıkıştı? Basitçe bu bedensel ipuçlarını kabul etmek, düşünen siz ile deneyimleyen sizi biraz ayırır. Stoacılar rahatsızlık yokmuş gibi davranmakla değil, en gerçek özlerinin geçici hislerle tanımlanmadığını anlayarak onunla yüzleşmekle ilgileniyorlardı. Ders altı. Benzersizliğinizi kucaklayın. Benzersizliğinizi kucaklamak korkutucudur. Kendinizi dürüstçe ortaya koymak, yargılanma ve reddedilme riskini göze almak demektir. Ancak hangisinin daha korkutucu olduğunu bir düşünün. Sessiz ve görünmez geçirilen bir hayat mı, yoksa derin bir bağlantı olasılığının getirdiği rahatsızlık mı? Stoacılar cesaretin korkunun yokluğu değil, korkuya rağmen değerleriniz doğrultusunda hareket etmek olduğuna inanıyordu. Otantik bir şekilde kendiniz olarak risk aldığınız her seferinde, reddedilmenin geçici acısının otantik olmayan bir şekilde yaşamanın yavaş yavaş yok olmasından çok daha az zarar verici olduğunu kendinize kanıtlarsınız. Sürekli olarak başkalarını memnun etmek için tasarlanmış bir maske taktığınızı düşünün. Bu son derece yorucu. Tutkularınızı gizlemek, esprilerinizi filtrelemek, dilinizi ısırmak, bu davranışlar enerjinizi tüketir. Kişiliğinizin bu yönlerinin parlamasına izin verdiğinizde, performans sergilemek zorunda olmamanın verdiği bir özgürlük vardır. Bu enerji daha sonra aynı dalga boyundaki insanlarla gerçek bağlantılar kurmak için serbest kalır. Bu rahatlık hissi sadece hoş değil, aynı zamanda manyetiktir. İnsanlar samimiyetle rezonansa girer. Kendinize karşı dürüst olmak, başkalarına da aynısını yapmaları için ilham verir. Birinin tuhaf bir saç kesimi yaptığını ya da belirsiz bir konu hakkında açıkça saçmaladığını görmek, hepimize aynısını yapmak için sözsüz bir izin verir. Bu dalga dalga yayılır. Arkadaş grubunuzda, iş yerinizde, topluluklarınızda.
Kendi tuhaflığınızı kutladığınız her eylem, dünyayı biraz daha kabul edilebilir bir yer haline getirir. Sizin için yolu açanları düşünün, uyum sağlamayı reddeden ve bunu yaparak başkalarına kendi benzersiz ışıklarını parlatma cesareti veren sanatçıları, yazarları veya tarihi figürleri. Bir başkası için bu tür bir ilham kaynağı olma gücüne sahipsiniz. Ders yedi. Ayırt etme sanatı. İçinizdeki eleştirmen, öyle demek istemediler ya da çok hassas davranıyorum diye bağırabilir. Bu sesler bizi sağlıksız kalıplara hapseder. Unutmayın, duygusal esenliğinize öncelik vermek sizin hakkınızdır. Sınırlar sadece başkalarının size ne yaptığı ile ilgili değil, aynı zamanda bunun sizi nasıl etkilemesine izin verdiğinizle de ilgilidir. Bu içsel pusulayı her onurlandırdığınızda, saygıyı hak ettiğinize inanmak için kendinizi eğitmiş olursunuz. Bu ilk başta suçluluk veya rahatsızlık hissi yaratabilir. Ancak bu duygular zamanla azalır ve yerini içsel bir güç duygusuna bırakır. Sınırlarınızın tüm ihlalleri dramatik değildir. Belki de planlarını her zaman son dakikada iptal eden ve sizi görülmemiş hissettiren arkadaşınızdır ya da başarılarınızı kurnazca baltalayan aile üyesidir. Bu sinsi davranışlar, kasıtlı olmasa bile öz saygınızı zedeler ve kendinizi dışlanmış hissetmenize katkıda bulunur. Stoacılar öz saygıyı iç huzurun aktif bir şekilde korunması olarak görmüşlerdir. Saygısızlığa izin verdiğimiz ince yolların farkına varmak, bize bunlara nezaketle ama aynı zamanda sertlikle yaklaşma gücü verir. İnsanlar sosyal yaratıklardır ve doğal olarak kabul görme ve onaylanma arayışındayız. Ancak bu kabul görme dürtüsü bazen bizi kör edebilir. Ait olmanın bedeli, kim olduğunuzdan sürekli ödün vermek gibi geliyorsa, kendinizi sadece bir bağlantıyı sürdürmek için incitici sözlere veya eylemlere tahammül ederken bulursanız, bu ait olmak değil, kendine ihanet etmektir. Tartışmaya açık olmayan sınırları bilin ve bunları öz saygınızla uygulayın. Bu geçici bir yalnızlık anlamına gelebilir, ancak tamamen kendiniz olmak için güvende hissettiğiniz otantik bağların büyümesi için alan yaratır. Ders sekiz. Doğada ilham kaynağı bulun. Doğa bize sürekli olarak geçiciliği hatırlatır. Mevsimsel değişimleri, en sert kıştan sonra bile yaşamın nasıl yenilendiğini gözlemleyin. Şu anki yalnızlık veya yanlışlık duygularınız sonsuza kadar sürmeyecek. Tıpkı donmuş bir tarlanın baharda çiçek açması gibi, içinizde dönüşüm ve yeni bölümler için potansiyel vardır. Stoacılar zorlukların bir rolü olduğunu anlamışlardır. Bazen yaşamlarımızda çorak bir dönem gibi hissettiren şey, kendimizin en güçlü, en derin köklü parçalarının ortaya çıktığı zemin haline gelir. Sürekli olarak kısıtlı mükemmel fikirleriyle bombardımana tutuluyoruz.
Mükemmel bedenler, mükemmel kariyerler, mükemmel sosyal yaşamlar. Oysa doğanın güzelliği kusurlu olmasında yatar. Eski ağaçların budaklı dalları, deniz kabuklarının tuhaf şekilleri, bir galaksinin kaotik ama nefes kesici girdabı. İnsan standartları tarafından dokunulmamış bu vahşi güzellik karşısında duygulanmanıza izin verin. Aynı cömert bakış açısını kendinize de uygulayabilir misiniz? Algıladığınız kusurlarınız aslında sizi eşsiz, büyüleyici ve yaşamın nefes kesici kaosunun önemli bir parçası haline getiren yönleriniz olabilir mi? Evrenin büyüklüğünü düşünün. Kozmik bir zaman ölçeğinde günlük endişelerimizin önemi azalır. Bu, acınızı küçümsemek değil, doğal dünyadaki her şey gibi sizin de dalgalanmaya, büyümeye ve bazen çalkantılı dönüşümlere tabi olduğunuzu kabul etmektir. Tıpkı bir fırtınanın ekosistemin bütünü için gerekli olması gibi, mücadeleleriniz de dönüşmekte olduğunuz kişinin dokusuna katkıda bulunur. Klostrofobik bir odadan çıkıp geniş gece göğüne adım atmak gibi, daha geniş bir perspektifin her zaman sizin için mevcut olduğuna güvenin. Ders dokuz. Duyarlılıklı şefkat. Merhamet sadece yardım etme eylemiyle ilgili değil, aynı zamanda içimizde meydana gelen dönüşümle de ilgilidir. Küçük şekillerde bile olsa nezaketle elinizi uzattığınızda kimse beni umursamıyor şeklindeki yıkıcı içsel hikayeyi kesintiye uğratırsınız. Eylem inancı değiştirir ve genel olarak insanlıkla daha derin bir bağ hissettiğinizde, doğrudan bir karşılık beklemeseniz bile o daraltıcı yalnız yabancı olma hissinde bir gevşeme olur. Merhamet, sizi iyilik vermeye olduğu kadar iyilik almaya da daha açık hale getiren bir açıklık doğurur. Eğer kendiniz de derin bir mücadele içindeyseniz, gönüllülük göz korkutucu olabilir. Yine de küçük eylemler bile dışarıya doğru dalgalanır. Stresli bir kasiyere içtenlikle gülümseyin. Zor durumdaki küçük bir işletme için cömert bir yorum bırakın. Paketlerle dolu biri için kapıyı tutun. Karşılığında hiçbir şey beklemeden sıcaklık sunduğumuzda, kendimize birinin gününü aydınlatabilecek güce sahip olduğumuzu hatırlatırız. Tıpkı doğadaki küçük ayrıntıları fark etmenin merak uyandırması gibi. Küçük nezaket eylemleri de dünyadaki varlığınızın önemli olmadığı inancını ortadan kaldırır. Stoacılar gerçek felsefenin sadece soyut fikirler değil, yaşanmış pratikler olduğuna inanıyorlardı. Kendi kırılganlıklarınızı uygun alanlarda, belki bir destek grubunda, güvenilir bir arkadaşınızla paylaşmak, mücadelelerin eksiklik değil, sadece insan deneyiminin bir parçası olduğunu kabul ederek aidiyet duygusunu güçlendirir. Benzer şekilde başkalarının acılarına yargılamadan tanıklık ederek kendi acınızı normalleştirirsiniz. Acı içinde debelenmek ile acıyı kabullenmek arasında fark vardır. Biri sizi sıkışıp bırakır, diğeri ise iyileşmeye ve topluluğa giden bir yol açar. Ders on. Uzun perspektif.
Duygularınızın geçiciliğine odaklanmak, pasif bir şekilde daha iyi bir şeyin sihirli bir şekilde ortaya çıkmasını beklemek anlamına gelmez. Kendi destansı yolculuğunuzun yazarı sizsiniz. Belki de bu kopuk hissetme dönemi değişim için bir katalizördür. Yeni hobiler keşfedebilir, beklenmedik bağlantılarla sohbetler kurabilir veya merakınızı uyandıran bir şeye odaklanan bir sosyal gruba katılarak konfor alanınızın dışına bir adım atabilir misiniz? Anında aidiyet garantisi yoktur, ancak eylem gelişmekte olan bir gelecek için tohumlar eker. Hayranlık duyduğunuz tarihi şahsiyetleri ya da hayatınıza tanıklık etmiş sevdiklerinizi düşünün. Onlar sadece şu anki mücadelenizi mi gördüler? Muhtemelen azminizi, başkalarıyla paylaştığınız neşeyi veya hayatlara dokunduğunuz küçük ama etkili yolları görüyorlardır. Bu acınızı yadsımak değil, kendinize bu zor andan daha fazlası olduğunuzu hatırlatmakla ilgilidir. Sağlığınız, güzel bir müzik parçası, bir evcil hayvanın koşulsuz sevgisi için küçük bir minnettarlık titreşimi bile odağınızı hafifçe değiştirebilir ve zor zamanlarda bile iyimserlik için verimli bir zemin yaratabilir. Hayat iyi ya da kötü sürprizlerle doludur. Her sosyal sonucu planlamaya ve kontrol etmeye çalışmak, hayal kırıklığına yol açmaya mahkumdur. Ancak belki de bu mevcut yalnızlığın içinde gizli hediyeler yatıyordur. Daha fazla özgüvene doğru bir itki, çiçek açtıklarında bu gerçek bağlantılar için bir takdir veya yalnızlıkta tutuşan beklenmedik bir tutku. Bu duyguyu kalıcı bir sürgün olarak değil, henüz yazmadığınız bir bölümün dağınık başlangıcı olarak çerçevelemeyi deneyin. Gelecekle ilgili bir tutam merak, şimdiki zamanın acısının yanında var olabilir. Şimdi biraz daha ileriye gidelim ve sizler için hazırlamış olduğum bazı pratik ipuçlarına bakalım. Tartışmaya açık olmayan değerlerinizi belirleyin. Bizim için gerçekten neyin önemli olduğu konusunda net olmadığımızda herhangi bir kalabalık bize yabancı gelebilir. Size anlam katan nedir? Dürüstlük mü? Nezaket mi? Yaratıcılık mı? Bunlar sizin yol gösterici yıldızlarınızdır. Akranlarınızı bulun, küçük yollarla bile olsa, herkes büyük kalabalıklara uymaz. Belki de yüzlerce sığ kişi yerine iki akraba ruhla derinlemesine bağlantı kurmak sizin idealinizdir. İlgi alanlarınıza, tutkularınıza, inandığınız amaçlara dayalı gruplar arayın. Çevrimiçi topluluklar bile bir yaşam çizgisi sağlayabilir. Otantik olun, unutmayın, bu aynı zamanda bir filtredir. Başkalarını taklit ederek uyum sağlamaya çalışırsanız, gerçek benliğinizle rezonansa girenleri asla çekemezsiniz. Işığınızı kimse için karartmayın. Otantik özünüz herkesle uyuşmayabilir ve bu olması gereken şeydir. Katkıda bulunun ve hizmet edin. Bir şeyin parçası hissetmenin en hızlı yollarından biri, zamanınız, becerileriniz ve şefkatinizle cömert olmaktır.
Unutmayın, ait olmadığınızı hissetmek, insan deneyiminin acı verici evrensel bir parçasıdır. Bağlanmayı arzulamak ve kabul görmek istemek normaldir. Stoacıların ve diğer bilge kişilerin bilgilerinin size cesaret vermesine izin verin. Kabullenme, hizmet ve erdeme odaklanma yoluyla iç huzurunuzu geliştirin. Gerçek bağlantılara doğru yolculuğunuzda sabırlı olun. Yabancılaşma hissi sonsuza kadar sürmeyecektir. Seneca'nın güçlü sözlerini hatırlayın. Nerede bir insan varsa orada nezaket için bir fırsat vardır. İlerlerken bu nezaketi kendinize de gösterin. Yol zor olabilir. Tüm günler parlak bir aidiyet duygusuyla dolu olmayacaktır. Ancak Dostoyevski'nin bize hatırlattığı gibi zorluklarınızın içinde büyüme yatar. Kullandığınız her araçla, yüzleştiğiniz her rahatsızlıkla kendiniz için daha parlak bir gelecek yaratırsınız. Cesaretinizi takdir ediyorum. Stoacıların bilgeliği yolunuzu aydınlatsın, hayat sizi nereye götürürse götürsün derin bağlar kurun ve hepsinden önemlisi bu vahşi ve harika dünyada kendi muhteşem aidiyetinizi keşfedin. Bugün bu keşifte bana katıldığınız için teşekkür ederim. Umarım bu videoyu faydalı bulmuş ve yeni bir şeyler öğrenmişsinizdir. Bu konudaki düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Ve her zaman hatırlayın, hemen belli olmasa bile dünyada sizin için bir yer var. Güçlü kalın, kendinize karşı nazik olun ve bir dahaki sefere kadar kendinize iyi bakın. Stoacı olun ve mutlu kalın.